Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Skibidi Tuvalet yeni bölümleri izliyoruz. Hadi siz çok bekletmeden başlayalım. Vallahi yanlışlıkla durdurdum, özür dilerim. Bunlar niye kaçıyor? Oo, oğlum. Bu ne lan? Aa, Titan Speakerman. Aa, Titan Kameraman. Bu wow. Oo. Vay vay vay. G-Man sen neye gidiyorsun ya? Ah arkadaşlar bir şey fark ettim. Arkadaşlar bir şey var. Bakın geliyorken burada bir trap yazısı var. Allah Allah. Tuzak diyor. Neyse. Aa, trap yazısı gitti. Hmm. Bir Titan kameraman oldu mu? İyi ki de ölmedi. Ah, bu özelliği eski bölümlerde de kullanmıştı. Neye bak diyor lan bu? Bir dakika, ne? Arkadaşlar DaFuq Boom resmi var bu seferde. Aha. DaFuq Boom da burada. Vay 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 vay. Aa, ışınlandı. Neyse bir sonraki bölüm altmış beş. Kapaktan görüldüğüne göre G-Man'le savaşı. Evet, altmış beşinci bölüm. Neyse. Oh. Ha, zaten mermisi he, varmış. Vay vay. Ay. Fena olacak bu bölüm. Aha gittiler. Hemen korkup kaçtınız lan. G-Man bile hiç korkmuyor ya. Uy. Uy.
Oğlum bu ne? Oy. Fena oldu bu. Uy. Hadi vur. Vur oğlum. Hadi. Hadi. Uuu, iyice kan çıkarttı. Uy. Allah. Hı? Oo, oo, oo. Ben asla G-Man olmak istemezdim. Vay. Ne? Bu fake mi? Ne? Au. Oo. O kameraman da düştü mü ne olduysa. Ha bak, bir tane silahını kaybetti. Oo, Titan kameraman. Evet, altmış altıncı bölüm. Yine tuvalet sesleri. Oo, oo. Oy. Çok iyi. Oh, yine düşürdüler var ya. Adam dönüyor. Vurdu. Titanla, evet. Oo, bayağı sinirlendi. Sinirlendiler. Uy. Aa, bunu hatırlıyorum. Uy. Oo. Aha. Kamera woman. Evet, Spider. Oh. Kesin bu T V Woman. Speaker Woman da gelmişti. Vay vay vay. Aa, X Bakerman. Aha. Plunger Cameraman. Artık ne diyorsanız. Oo.
Arkadaşlar, bununla aynı şey değil mi ya? Neyse, devam. Aha. Yoksa yoksa ya en azından Scientist değil. Ne diyorsun be T V? Aha, hadi koş koş. Hadi koş çabuk çabuk. Hadi. Oo. Ya. Ya. Aha. Burası da galiba T V Man base'i falan. Çok havalı. Scientist T V. Bir dakika. Bu Titan T V Man mi? Evet arkadaşlar. altmış yedinci bölüm part birden üçe kadar olduğu için part part izliyoruz. Evet, burada öyle bir Speakerman. Kaçan kameraman var. Bir dakika. Beyaz kafalı Speakerman. Garip. Aa, yine bu polis. O. Hı. İyi vurdum be. O. Oo. Gerçekten iyi vurdu. Oo. Yeni bir tuvalet. Hadi vur. Bir dakika, o mafya. Bu Speaker Titan öldürmedim ve Titanlar geri mi döndü? Oha. Hani ölmüşler? Oo. Hı. Oo. Vurdu. Hı. Tamam. Onu da hallettiler. Yoksa Titan Titan T V Man mi? Scientist.
Öldürürsünüz be. Evet. Oo. Ay. Oo. Oo. Bıçağı geçirdi. Evet. Oo. Ben kaç kere o dedim. Neyse. Patlattı be. Ne? Hayır. Uf. Aa, plunger. Abi, yoksa yine mi ölecek ya? Bu kaç kere öldü? O iyi iyi hadi. Hayır. G-Man hani ölmüştü? Ha, o fake'ti. Ne? Titan T V'nin kafası değil mi o? Yoksa öldürdüler mi? Neyse. Bir sonraki part. Durduramıyorum. Evet. Buradan geri dönüyor. Oha, işte burada kesiyordu. Aha. Titan Speaker kurtardı. Yine kesmeye çalışıyor. Bıçakla kesti. Hayır. Aha. Yeter diyor. Hadi. Oo, vurdu. Ben bu videoda kaç kere o dedim. Yoruma yazan yoruma yazanların hepsine kalp atacağım ha. Gerçekten. Doğru yazanların hepsine. Ti, ti, Titan T V Man. Aa, korktu tabi. Korkak. Aa, gerçekten Titan T V. O iyi vurdu. Oo. Vallahi iyi vuruyor arkadaşlar. Oo. O adam bitti ki. Gitti. Yoksa bu da mı fake? Yok, bu fake değil. <laughs> Like like aga like. Evet arkadaşlar, bugün bu kadar, görüşürüz. Bay bay.